Merhabalar arkadaşlar. Şuradan bir Mobile Legends'e gireceğim arkadaşlar. Tamam. Şimdi bu girsin arkadaşlar. Sonra Mobile Legends oynayalım. Bir el, 3 el, 4 el falan. Bu arada annem süreyi verirse anca ben şey yapabilirim. Kameramı koymayacağım. Önceki videolarımdan görürsünüz artık gözüm bana ne. Neyse hadi gir. Girmiyor. Gir. Heh, giriyor giriyor. Tamam. Herhalde 2 dakika geçecek artık. 2,5 dakika, 1,5 dakikada olunca girecek. Şurada zaten saniye var. Oradan görebiliyorsunuz. Şu MC'nin altında arkadaşlar. Neyse. Pohuyuz. Karakterler inşallah görünüyordur. En son görünüyordu. Bütün karakterler arkadaşlar. Birazcık benim tablet dandik. O yüzden dedim yani. Dandik olmasa lazım. Şarjım 9. Şarjda arkadaşlar. Görüyorsunuz zaten şurada işaret. Ne var yani. Durun. Var. Güzel. Bu videonun önceki videom arkadaşlar resim Allah kahretmesin. Şu Granger görükseydi güzel olacaktı. Oyun değildi. Birazcık salak oldu. Arkadaşlar bu kostüm normalde aşırı güzel. O zehirli pila. Ama tabii ki de elmas istiyor. Ve biz alamıyoruz. Annemiz sağ olsun. Ve babamız izin vermiyorlar. Ama izin vermemekte de haklılar yani. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bunun animasyonlarına kadar yetecek. Yok, soluk alev gerçekten de solmuş bir alev.
Neyse. Biz de o zaman şöyle özelden pratiğimizi biz yine de yapabiliriz. Arkadaşlar, Hayabusa'mız da görünüyor. Güya çok fena bir şey. Balmond'u alacağım arkadaşlar. Lan geri. Tabii ki de kendimi Balmond'u seçiyorum. Ama büyümüzü değiştireceğiz. Pençe arkadaşlar. Rakip bu olsun. Seçkin savaşçı yapmayacağım. Daha kalitesiz bir şey olsun. Balmond, kanlı canavar. Zilong, ejder mısırı. İkisi de gözüksün istedim. Bilgisayar Türk. Ben ona her zaman 20 20 daha fazla. Savaş durumunu daha iyi değil. Dış, iç, ana, kule, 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 kule. Kendim 5 kişi mi yapsaydım? Yapamıyorum, doğru. Kendimi direkt tanrı moduna falan alacağım. Bunun büyüsünü güzel yapmışız ya. Daha burası yüklenmemiş. Tuşu bulmaya çalışıyorum. Heh, buldum. Şimdi gelelim. Tanrı modundayız arkadaşlar, değil mi? Galiba. Bakalım. Tanrı modundayız, çok güzel. Balmond gerçekten çok güçlü bu arada. Oğlum ben seni kestim ki. Görüyorsunuz Balmond arkadaşlar. Bu arada metada.
Meta dediğimiz Mobile Legends'in güçlü karakter sıralaması. Dışın kuralım şuna. Şöyle hatta süpürmemizi de aktifleştirelim. Gel lan buraya diyorum. Allah. Gerçekten de canımız gidiyormuş gibi yapalım arkadaşlar. Heh. Olmadı. Lan bana ne ya. Tanrı modundayım ben. Umurumda mı? Değil. Git lan şuradan. Adam o. Nerede lan? Burada burada. Şöyle birazcık uzaklar. Gördünüz mü? Direkt is funny dedi. Dışk. Bu daha fazla hasar verir. Legendary. Is funny. Dışk. Şimdi arkadaşlar rakibi de full seviye yapacağım. Yapalım şimdi. Ha? Ulan yanlışlıkla çıkışa tıkladık herhalde. Da biraz uzun oldu, kapanmadı. Neyse güzel oldu. Hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay.